Kapıyı aç abi, hazır ol oradan.
Ne oluyor oğlum? Bize saldırıyorlar. Arkadan mı saldırıyorlar, önden? Yo vallahi istasyon saldırıyor.
Tamam mı?
Kapıyı açtım abi artık.
Kimde crime var?
Ulan şu Cutlass Blue'yu seviyorum ha.
Abi, abi saydırmaya başladı.
Bende yok abi.
Şöyle ağızda bir yerde bırakayım.
Bende de yok.
Abi ben rampaya gidiyorum. Ne olur ne olmaz atlarım amına koyayım aşağıya. Gel abi gel aşağı kaç.
Dur dur. Dur.
İçeri abi.
Ha, geliyorum.
Vallahi götümüzden vuracaklar bizi.
Sen atla deyince atlayacağım abi.
Sen atla atla abi, sen atla.
Atladım abi. Bence sen de atla ama.
Çok uzakta kalmayız değil mi?
Ananı avradın oğlum, kapı açılmıyor.
İçeriden.
Uzakta kalırsanız sıçtınız.
Open değil mi şunlar?
Aa açtım. Hali bizi müsait bir yerde tükür bizi duyuyorsan.
Biliyoruz mu?
Allah abi arkadan atlayacaktım ben, böyle planlamamıştım. Oğlum savaş ortamında gibiyim şu an var ya. Aa arka kapı da açılıyor, dur. Gel abi gel.
Geldim.
Halim istasyonun yanına götür.
Abi çok uzakta yandık ha.
Abi shield'ı düştü.
Düştü. Da.
Allah! Atladım vallahi atladım abi.
Ben de atladım.
Bir şeyler patlıyor ama ananı
Aa öldüm.
Hammerhead saldırıyor Halim'e.
Ya öldüm ya.
Patladı Halim. Nasıl öldün?
Bilmiyorum ki, uzaydayım şu anda. Aa ölmedim mi? Öldüm galiba.
<laughs>
<laughs>
Yo ölmemişim lan.
<laughs>
Emin misin?
Sen misin sen? Yo
Abi
Bir daha bir kontrol et.
ölmemişsin.
şeye vurdum da o yüzden ya. Nerede lan?
Beyaz ışık gördün mü, beyaz ışık?
Şu sen arkandayım bak senin.
Gördüm ya. Benim. Benim geliyor. Nereden gideceğiz?
<laughs> Şuraya doğru uçacağız.
Abi şeye vurdum.
Alo?
Neydi? Alt kapağı vurdum pat diye.
Alo.
Nerede lan şey?
Ne oldu ya az önce?
Ağzımıza ettiler.
Aga biri bize saldırdı.
Abi o gemi
Yani UE Navy saldırdı ama ne alaka? Ne yaptık ki?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
Şu oyunda yaşadığımız en tehlikeli anı yaşadık biz Mustafa'yla.
Sana abi.
<laughs> Bizi görmen lazım.
Mustafa ben. Ya gidelim biz.
Hangardayız, kaçamıyoruz arası satayım. Ben şey yapacağım abi, uçacağım ya. Şimdi test etmek istemiyorum burada.
Aynen.
Kabul ettiğimizi değil.
Asansörle inmediniz mi?
Ne asansörü ya? Biz uzaydayız.
Neyle gittiniz?
Abi biz ne yaptık biliyor musun? Şimdi ateş ediyorlar.
Arka kapıdan.
Sen feedback vermiyorsun ne olduğuna dair. Biz panik dedik. Dedik halim ölüyorsa ölsün biz kaçalım. Hangar kapılarını açtık, arkadan atladık biz. Abi hiç küçülmüyor bu uzay istasyonu. Gidiyoruz da.
Barbaros elinden kart alsana.
Biz emin miyiz?
Tamam.
Vallahi uçuyorum ben ama. Hiç <laughs> küçülmüyor yani.
Uçarsın daha kanka. Geçen bana da aynısı oldu. <laughs> Oraya.
Elinde bak kart.
Şu sen misin gelen?
Gel, evet.
Star Runner mı geliyor? Bir de bizi alınca bir daha aynı çizgide istesene, emin olalım. Korkuyorum ama gideceğim diye bir yere.
Aşağıya sarkmışsın böyle.
Uzaktayız.
Bende gözükmüyor abi elimde. Sırtımda gözüküyor.
Sanki poşet taşıyormuşsun gibi yani.
Aman abi dikkat et.
Bak benim yayına bak bir abi. Bende gözükmüyor şöyle bir şey.
Girerken girerken ölmeyelim şimdi.
Allah ben yok yok.
Girdiyseniz söyleyin.
Bir de girince hemen bir iş izni alalım. Ne var ne olmaz.
Evet.
Yaptım.
Mustafa giriyor mu?
İniş izni aldım.
Elin.
Biz yok. Gemide biz yokuz. Biz varken almam lazım.
Bak arada bir böyle bir sapıtıyor, görüyor musun?
Şey değişsene abi ya.
Oh.
Şu armorunu falan bir değişsene abi ya.
Kafayı gömdük.
Yüksekten gel abi.
Normal suit falan bir şey giy ya.
Aa, dur bakayım. Ne oldu lan?
Yapacak bir şey yok abi yani.
Sen nereye gidiyorsun?
mobiGlas da bug'a girdi.
Burası mı gelmiyor?
Sonra Alim diyor ki bana negatifsin diyor.
Ben bir bekliyor.
Barbaros gel.
Ters.
Gel şeyin yayını izle. <laughs> Mustafa'nın.
Tamam abi, o karakteri değiş karakteri.
Girdik abi, tamam. İçerideyiz.
PTU'da mısınız siz?
Sen nasıl biliyorsan. Şuradayız ondan.
PTU'da mısınız?
Ha?
Ha, okey.
Buradayız.
Şimdi bak. Barbaros.
Hı.
Ah, tamam.
Kaptan bizi kurtardı.